Muğla'nın Fethiye ilçesinde amatör bir balıkçının kamerasına yansıyan fok balığı yakaladığı bir balığı bir süre oynadıktan sonra midesine indirdi. Fethiye'nin Delikli Burun mevki ile Kuleli mevki arasında balık avlayan amatör bir balıkçı, denizde gördüğü fok balığını cep telefonu ile görüntülerken fok balığı yakaladığı büyük bir balığı ağzına alıp adeta sevinçten oynayarak yiyor. Fok balığı yakaladığı balığı sağa sola çevirip ağzına alırken kameralarda kayıtta bu anı görüntüledi. Fethiye Körfezi'nin nesli tükenmekte olan pek çok canlıyı barındırdığı bu canlıların korunması için daha fazla kaynak aktarılması gerektiği belirtildi. Çevre Bakanlığı Çevre Beratı sahibi gönüllü çevreci Ali İhsan Emre, Fethiye Körfezi'nde fok, yunus, balina, karetta karetta kaplumbağası ve kanallarda da susamurunun mevcut olduğunu söyledi.
Fok balığı.
Fethiye sahillerinde fok balığı.
Fok balıklarının Fethiye Körfezi'nde yıllardır bulunduğunu söyleyen Emre, Delikli Burun'dan Kızılada'ya kadar bölgelerdeki mağaralarda uluslararası anlaşmalarla koruma altına alınan Akdeniz foku ve yavruları yaşamaktadır. Türkiye'de nadir bu türler için sözleşmelere imza atmıştır. Foça'dan itibaren Fethiye'ye kadar 11 adet fok balığı tespiti yapılmıştı. Fethiye Körfezi'nde Kızılada ve çevresindeki mağaralarda yaşamaktadırlar. Milyonlarca yıldan bu yana yaşayan fokların hiçbir zararı bulunmamaktadır. Berlin Anlaşması'na göre foklar koruma altındadır. Koruma altında olan bu fokların ve karetta karetta kaplumbağalarının balıkçıların attığı ağları tahrip ederek ağın içindeki balığı yakalamaları dışında bir zararı yoktur. Bu yüzden koruma altında olan bu canlılar için balıkçıların ağ zararını karşılama adına devletimizin ödenek ayırmasını arzuluyoruz. Fethiye turizminin değerini arttırmak için bu yönlü hobisi olanları Fethiye'ye çekmemiz gerekir. Böylece doğa turizmi geliştirilebilir. Fethiye Körfezi'nde 3 tür deniz kaplumbağası, tatlı su kanallarının denizle bağlantılarında susamurları, balina ve yunuslar bulunmaktadır dedi.
Evet, fok balıkları yıllardır körfezimizde var. Yani milyonlarca yıldır buranın canlıları Marmaris'ten Kaş'a kadar bu bölgede sürekli görünen bir canlı. Bizim de özellikle Kızılada ve Kuleli civarlarında, Delikliburun civarlarında ben gözlemledim kendim. Bu bölgede var ve buraların nadir bir türü, yani çok özellikle korunması gereken bir tür. Çünkü dünyada artık Akdeniz foku çok az kaldı. Onun için mutlaka ve mutlaka bizim körfezimizin kesinlikle korunması gerekiyor. Bu hem kendi zenginliğimiz açısından hem turizmin zenginliği açısından mutlaka ve mutlaka bu canlının korunması gerekiyor. Fokun hiç bir şeyi yok, zararı yok. Ama fok koruma altında. Şimdi devletimiz koruma altında olan canlılara imza atmış Bern Anlaşması'yla.
Fakat şimdi balıkçılarımız da elbette bundan ekmek yiyor. Buraya ağ geliyor. Şimdi fok gidip balık yemek, yani onun işi o. Yani fok elbette ki balıkla besleniyor. Şimdi ağda yakalanmış bir balığı da mutlaka ki kolay olduğu için tercih edecektir. Ama o arada ağı tabii ki tahrip ediyor. Bu koruma altında olan <clears throat> canlılara devletimizin bir ödenek ayırması gerekiyor.